Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Shitpost videolarına bakıyoruz. Ve benim de en sevdiğim serilerden biri Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Arif abimiz namaz kılıyor. Arif abimiz ve son videomuz bir tık sıkıntılı.
Vallahi aynı Neriman teyze.
Şimdiki gençler hep böyle elinde telefon oynuyor.
<laughs> Nasıl video ya? Biz ne izliyoruz ya? Aa, yine yedik subliminal. altmış beş yaşında üç araba, iki villa, Bodrum'da elli dönüm arazi, Antalya'da denize karşı yazlık ve emekli maaşı olan Halime ablayı sugar mami yapan yirmi yaşındaki para yiyen lavuk yeme sırasında oraya gelince miras kaçırmamak için sarf ettiği çaba.
Aa, mama mama. Şu
Allah kahretsin atacağınız videoyu.
Ben sana yalan söylemem söylemem.
Dersinde kopya çektiğim hocaya kopya çekmediğimi söylüyorum.
Niye var?
Sus, puş, çakal, yeter artık.
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylemem sana.
Kim yaptı?
Ben değil.
Ya ben ne yaptım?
Amca ben değil diyorum sana. Ben yalan söylemem.
Amca ben değil, ben yalan söylemem sana. Ben değil. Pov iki üç yıldır ortalıkta gözükmeyen kış babanın küresel ısınmaya attığı comeback. Nasıl video? Allah seni kahretsin. Aa, ha. Kışında yaz yaşıyoruz ama harbiden ya. Arkadaşına yattım. Herkes ooo altı yaşında ben. Ne var ki bunun? Bence bir problem yok yani. A ama o, o ineğin bir ailesi var. Dur, sorun yok. Ailesini de yedi, sorun yok. Üzülecek bir şey yok o yüzden. Pop deneme sınavında bütün soruları doğru yapmak için optik kağıdı tamamen doldurdun.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Evet, Temu mesaj atanların max zeka tam olarak bu bence de.
Sana yok az del.
Pop iki yüz otuz altı sayfa ödevi son gün fark edince gece ikide yapmaya çalışırken benim acele. Değil gece ikide, iki hafta önceden yapmaya başlasan bitiremezsin bu ödevi, sana söyleyeyim.
Böyle olmaz. Saldır. Mızrap ve
Yapmasan daha iyi yani. En azından sıfıra uğraşma yani. Test çözüyorsan direkt tık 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 tık. Doğru yanlış doğru yanlış anladın olayı sen.
والعود
Pov içeri girerken selamun aleyküm deyince nasıl hissediyorum?
دندن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
Dattari da dattari dap da bi da dap da bi. Pov evde mutlu mutlu otururken aklıma tatilin bittiği gelmişti. Tatile de az kaldı ha gençler. Bugün de e, Nisan, Mayıs, yani iki buçuk ay falan kalmış ya, sabrederiz ya. Ama tatil geliyor diye sevinmeyin çünkü asıl olay okulda yaşamaktır olayı. Bakmayı bırak artık, bu sadece normal bir nemlendirici şişesi, şişe.
Bu nasıl şişe oğlum? <laughs> Annemin kestiği patates benim kestiğim patates. Çok doğru kanka ya. Tabii erkekler mutlu oluyor ama <laughs> genelde böyle şeylerde. Po babam portakal kabuğunu soyamadığım Po babam portakal kabuğunu soyamadığım için siz nasıl okul okuyorsunuz demeye hazırlanırken. Müfredatta portakal soyma dersi de var adamım. Sen bunu bilmiyor olabilirsin ama var yani. Po hocayla derse yanlışlıkla göz teması kurunca ders sana bakarak anlatmaya başlamıştır mı? İşte bu çok sıkıntı kanka ya. Bu olay var ya. Fokus amına koyayım yani, çok garip his oluyor. dokuzuncu sınıfın ilk yazılısı. on ikinin son yazılısı. Allah kahretmesin aynısı. Pop İngilizcenin tahtadan açtı listening sınavının max anlaşılırlık seviyesi. Öyle bir bas koyuyor ki amına koyayım, bir bok anlamıyorsun ya. <laughs> Pop okulda bir kavgayı kazandım ve müdür sana iki haftalık tatil hakkı verdi mi? Abo! Uzaklaştırma olmasın mı kardeşim o? Sicil G G kanka ya, okulda böyle bir şey yapmayın kanka, söyleyeyim size. Hayatınızı s**. Allah bak, bak çok kötü olur. Pop sınav kağıdını herkesten önce verince nasıl hissediyorum? Hiçbir şey yazmadım. Temizlik imandan gelir, o yüzden kağıdı boş bırakıyoruz arkadaşlar. Boş gönderin. <laughs> Ananı s**. Sınavda çıkmaz diye çalışmadığım konuyu sınavda görünce mi? En kralı yaşandı kardeşim. Rabiden tavsiyeler.
Tamam demeyin. Deyin. Wow demeyin. Deyin. Mükemmel demeyin. Deyin.
E, sus abi ya. Yeter abi ya. Sus abi ya. İnsanlara soru soran elemanlara ithafen. Hadi soru soranları geçelim kanka, tamam mı? Eyvallah, bir soru sormuş, bir mallık yapmış da kanka cevap verenler tam bir cevap da vermezsin kanka ya.
Bir götü oğlan için.
Yalancısın, teröristsin,
<laughs> Hatun'un mesajı iki dakika geç bakınca yediğim mobbing.
P K K'lısın, insanları yarı yolda bırakıyorsun. Sana kimse güvenemez ha, ben sana bir şey...
Oha, ne oldu kanka sanki ya. Evet arkadaşlar, bu kadardır. Beni izlemiş olduğunuz için de teşekkür ediyorum. Evet, kafamın olduğu yerden şuradan kanala uçabilirsin. Buradan önceki videodan gidebilirsin. Ama harbiden videomuz çok iyi değil miydi ya? Ben harbi eğlendim ya. Shitpost videolar sarıyor kanka. Böyle hızlı hızlı gidip gidip sarıyor. <laughs> Dikkat et kardeşim, görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet ol. Bay bay. Abone olmayı unutma bu arada. Yine video içinde söylemeyi unuttum da.